Bugün seçim olsa hangi partiye oy verirdiniz, neden?
Bugünkü şartlarda H D P'ye oy veririm. Neden diye soracak olursanız, mevcut siyasi iktidar H D P'yi ötekileştirerek e, onların şahsında, parti şahsında aslında H D P'ye oy veren insanları da dışlamış oluyor, ötekileştirmiş oluyor. E, bu sebepten dolayı bile olsa ben yine inadına da olsa H D P'ye oy vermeye devam edeceğim.
Deva Partisi'ne vereceğim. Çünkü e, gençliğe umut veriyor. Deva Partisi e, Ali Babacan önderliğinde e, bize kuşağı birey olarak bana umut veriyor.
Bugün seçim olsa Meral Akşener'e oyumu veririm. E, Çünkü İçişleri Bakanlığı'nda dört dörtlük bir görev yaptığı için kendisini beğeniyorum. Takdir ediyorum kendisini.
Abi ben H D P'ye verirdim. Niye? Kürt Partisi. Ben de bir Kürdüm. Diğer partilerin siyasetini hiç beğenmiyorum. Zaten hükümeti hiç beğenmiyorum.
Hiç kimseye oy vermem. Çünkü hepsi birbirinin aynısı.
Seçimle ilgili ben bir şey demeyeceğim abi. Tamam mı? Ekonomiyle ilgili bir durum olduğu zaman yaşlı amcaların tek derdi cebinizdeki telefon. Şimdi benim cebimdeki telefon abi iki bin lira falan, bin iki bin lira olsun. Arkadaşımda üç bin dört bin lira olsun abi, fark etmez. Senin bunu yani alman için en az bir iki üç ay çalışman lazım. Öyle değil mi abi? Öyle. Avrupa'da iki üç ay içinde abi gençler, bizim yaşımızdaki gençler araba alıyor abi.
ak Parti'ye oyumu verirdim. E, Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum.
H D P'ye oy verirdim çünkü H D P barış ve özgürlüğü simgesini temsil eder.
Evet. Ez mesela li vî milletê ez dinêrim zilm çêdibe. Ez ji lo me ji bo ez wî êdî demokrat bînim, ez ji lo me wî destek dikim D T P'ye.
Bugün seçim olsa ben H D P'ye oy verirdim. Ee, öncelikli olarak H D P'nin e, barış e, söylemleri ve istekleri e, ön planda olduğu için ve e, geçen seçimlerde özellikle be, belediye e, seçimlerinde e, onların haksızlığa uğradığını düşündüğüm için e, ben H D P'ye oy verirdim.
ak Parti'ye veririm çünkü yani mevcut yani düzende ondan daha iyi yönetecek mevcut şey yok yani siyasi göremiyorum ben.
Tabii ki Deva Partisi'ne vereceğim oyumu. Çünkü gençliğe güven veriyor ve mevcut iktidardaki şahısların gitmesi gerekiyor. Çünkü ülke yangın yerine döndü. Taze kan, taze kana ihtiyaç var ülkede. Ali Babacan'a vereceğim oyumu.
Vallahi bir gün seçim olsa H D P vereceğiz. H D P iktidar olması istiyoruz.
Bu, bu iktidar bizi mahvetti.
Ali Babacan'a oy verirdim. Deva Partisi'ne oy verirdim. Çünkü Ali Babacan, nedenini soracak olursanız Ali Babacan'ı takip ediyorum. E, siyasi hayatımıza girdiğinden beri hep çizgisi belli olan bir siyasetçi. E, ben siyasetçinin söylemleriyle icraatları arasındaki paralelliğe bakarım. Ne söylediyse aynısını da bugüne kadar gerçekleştirilmiş. Başarılı bir insan. Gençliğe umut veriyor. Türk ekonomisine umut veriyor. Şu an en büyük ihtiyacımız zaten vatandaş olarak adalet, ekonomi ve özgürlükler. Bunların hepsi Ali Babacan'da var olduğunu kendi araştırmalarım sonucunu sonucu olarak buldum. Bunun dışında ben böyle bir siyasetçi bulmuşken, böyle bir parti bulmuşken başka bir partiyi de oy vermeyi düşünmüyorum.
Bugün seçim olsa ben oyumu H D P'ye veririm. Çünkü bir Türkiye vatandaşı olarak e, bütün siyasi partilere baktığımızda en ılımlı parti, yani e, haksızlığın karşısında, zulmün karşısında, hırsızların karşısında duran bir parti olduğu için günümüzdeki Türkiye'de baktığımızda yani H D P'liyim demek bile suç oluyor galiba. Yani H D P menfaat çıkar partisi değil. Yani bildiğiniz bu diğer partiler gözle görülüyor ki bütün Türkiye kesimi de biliyor. Yüzde sekseni şakşakçıdırlar. Şakşakçı dediklerimiz nedirler? Tırşıkçıdırlar.
Oyumu H D P'ye veriyorum.
Hiçbir partiye vermem. Çünkü hiçbir layık değil. Niye dersiniz? Çünkü herkes kendi menfaati için oyun peşinde. Seçim oluyor, herkes buna ver, buna ver, şuna ver. Herkes kapının önüne geliyor, şunu şunu diyor ama hiçbiri bunu yapmıyor.
Seçim olmasını istemiyorum. Zaten seçilen seçilmiş. beş senesini tamamlayacak. Ondan sonra zaten yeni bir seçim olacak.
Bugün seçim olsa AK Parti'ye vermem. Hani bu halk için, bu millet için kim ne güzel güzel şeyler yapmışsa ben ona veririm. Bizim Tüpraşımız vardı gitti. Tepo vardı gitti. BOTAŞ vardı gitti. Yani bu hükümet her tarafı özelleştirdi.
Vallahi dayı kime oy verelim, yemin ederim kime veriyorsan şeydir. Ama ben olsam ben hiç kimseye vermem.
Kim bize aş, iş verirse, temin ederse biz ona vereceğiz. Millet aç. Gerçekten millet aç.
Seçim olsa H D P'ye oy verirdim. Neden? Çünkü halkı temsil ediyor. Halkın içinden bir parti. Onun için her zaman H D P derim ben.
Hiçbir partiye oy vermezdim. Yeter ki iktidar düşsün. Başıma kim geliyorsa gelsin. Kemalisti olsun, Ataisti olsun, faşisti gelsin, yeter ki başımızdaki düşsün.
Ben açıkçası tarafsız olduğum için herhangi bir partiyi tutuklamıyorum, tutmuyorum. Tarafsız olduğum için oy kullanmayı da düşünmüyorum.
H D P vereceğim.
Neden?
Ben Kurdum. Ana dilim Kurt'tur, ben Kurdum. Ben inkar etmiyorum.
Zaten kime oy vereceğimizi bellidir. Yüzde kaç alıyor Batman? Zaten bellidir. Çoğunluğu kime veriyorsa bellidir. Açıklamaya gerek yok.
Ben parti kurar kendime oy verirdim büyük ihtimalle ya. Allah kardeş, ben de sana oy veririm.
Bu ülkenin her tarafına aynı gözle bakan H D P ve onun gibi düşünen sosyalistleri ne oy vermek istiyorum.
H D P'ye oy verecektik. Çünkü H D P bölgenin halklarının şey hakkını savunan tek parti o olduğu için.
Muhtemelen oy kullanmazdım. Oy verecek parti şu anda yok sanırım. Çünkü partiler ve şahıslar güven vermiyor bana açıkçası. Ee, aslında yeni kurulan partilerde biraz ümitliydik ama bu son yaşanan şeylerden sonra onlardan yana da şu anda kaygılıyız. Açıkçası oy kullanmak istemiyorum ben.
H D P'ye oy vereceğim çünkü demokrasiyi savunan tek parti Türkiye'de H D P'dir. Halkların kardeşliği için, kayyumlara karşı olduğu için H D P'ye oy vereceğiz.